Lan Galatasaray Fenerbahçe ile rekabeti kesmiş. Yarım akıllar sizi. Fenerbahçe ile yarışmıyor ki adamlar. Adamlar kendiyle yarışıyor. Adamın taraftarı diyor ki bu senede bir şey olmazsa Avrupa'da Okan Buruk'u göndereceğiz diyor. Adamlar çağ, çığ bilmem ne atlamış gitmiş ya. Bunlar bunun altında ezildiği için Galatasaray sürekli bok atıyorlar. Bunların olayı şampiyon veya Fenerbahçe değil. Galatasaray'ı kötülemek. Yapı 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 yapı. Nerede lan yapı? Nerede yapı kardeşim? Yapı nerede? Bana bir söyleyeyim. Adamlar level atlattı ya. Galatasaray'ı başka bir seviyeye getirdi herifler ya. Ulan 5. yıldız takacak adamlar. Bütün konuşmaları çıkartın. Bütün konuşmalar Galatasaray üzerine. Adama diyorlar ki Fenerbahçe as başkanına. Osimhen Nesyri bugün iyi değil de ne yaptı falan. Osimhen ne yaptı diyor adam. Oğlum nasıl bir şey lan bu? Adam sana Nesi'yi soruyor. Sen Fenerbahçe Nesi'den sorumlusun. Sana ne oğlum Osimhen'den? Ne yaptı Osimhen? Ne yaptı Osimhen? Baba Osimhen yapıştırıp yapıştırıp geçiyor. İki tane üç tane yapıştırıyor. Tokat manyağı yaptı oğlum lige.